Merhaba.
Merhaba. Gel yanıma. Nasıl?
Ay ay. Yokuş bizi bekler.
Tünelden girelim.
Ha ha. Cehenneme gidiyoruz.
Tünel iyidir.
Kampı istersen orada at.
Nereden indik ya? Şuna bak.
Hı?
Arkaya dönüp fotoğraf çekelim bari. Bak. İndiğimiz yere bak. Dur selfie yapalım. Hatırlayalım, arkadan şu dağdan indik deriz. Baksana da.
Aynen. Uf.
Neredesin?
Kafaya bak. Ha, şöyle gelebilir misin? Ben geriye doğru gidemeyeceğim. Neyse şöyle gitmeye çalışayım. Ah. Hı. Hı.
Okey. Bir de şöyle çekeyim ben orayı direkt. Şöyle. Allah'ın belası yolu. Yol değil. Izdırap. <laughs> Izdırap. Izdırap bayırı diyelim biz oraya.
Burası da ızdırap.
<laughs> En azından. Kadayıflı ızdırap. Asfalt var.
Tünel kaç metre acaba ya?
O tünel giriş var mı? O bile belli değil.
Millet arabalarla geliyor ya oradan.
Girdiler mi? La o tünelde ışık bile yok.
Gezi amaçlı mı giriyorlar yoksa?
Ne diyor yukarıda? Oraya sıçmaya girmişler ya. Tünelin ucu yok. Baraj gövdesi üzerine bırakmak, park etmek yasak. Abi bilmiyorum ya. Bu tünel kullanılan bir tünele hiç benzemiyor. Araç tüneli gibi durmuyor. Ha, senin çadır yerine şey yaptılar. Araba çektiler senin çadır yerine.
Duvar var. Nasıl yankı yapıyor?
Ne?
Çok pis yankı yaptı.
Anlamadım.
İçeride duvar var.
He?
Öyle bir yankı yapıyor ki.
Sonu yok yani. Şey sonu var.
Kesinlikle o yankıyı duymanı isterim bak. Kendi sesinin yankısını duymanı isterim.
Boş ver. Yalnız burası güzeldi. Araba çektiler oraya ya şimdi.
He?
Şu sağ tarafa araba çektiler. Sağ tarafa diyorum araba çektiler. Çadır atabileceğimiz yerde diyorum orası.
Biz yine atarız, onlar gider.
Gider mi? Gidelim muhabbete gidelim o zaman.
Buraya atacağız zaten çadırı.
Nereye? Yola.
Ya yukarı çıkamam.
Oğlum orada boşluk var mı? Bakalım.